Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Minecraft nereden çıktı ya? Sabır ya Resulallah. Clash Royale oynayacağız. Evet. E, dokuzuncu arenadayız. Minecraft videosunda da bahsetmiştim zaten. Yani ben biliyorsunuz yani. Bahsetmiştim arkadaşlar. Bugün savaş yapacağız. Klan sandığını niyeyse ben önceden açtım. Niyeyse niye açtım acaba? Niye? Neyse. Açmıştım. Açmıştım. Bugün sizlerle savaş yapacağız. Birinci desteğiyle. Deste önermemi istiyorsanız mesela bu desteği önerebilirim. E, defans, saldırı e, ve benzeri şeylerde işe yarıyor arkadaşlar. Golem defans için işe yarar. Ben minyon sürülerine cadıyla büyücüyü kullanabilirsiniz. Valkyrie de e, oyalamak için ya da e, e, iskelet ordusuna bombacıyı da barbarlara karşı kullanabilirsiniz. Zaten bombacı çarpmanın yerini tutar bence ya. E, bu e, minyonlar da okların yerini tutar. Dev iskeletle klon çok iyi gider zaten. E, dev iskelet kuleye saldırırken klonu atarsanız çok iyi olur. Ya ben niye bu kadar uzun konuştum ya? Neyse savaşa giriyoruz. İnşallah yenilmeyiz. Rabbim nasip ederse. Neyse sesi değişik. Hadi arkadaşım yolda neyim var? Minyon. Adamda kesin şey vardır. Golem ya da falan. Bak ben minyon sürüsü var demiştim. Abi Phil. Adam ne güzel vuruyor ya. Neyse. Panik atağa gerek yok. Yeneceğiz, yeneceğiz. Yeneceğiz abicim. Biz bu maçın bu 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 sebeple geldik. Bak ben dedim golemi var dedim. Ne ne çıktı arkadaşlar? Bak, bak ne oldu şimdi? Bak ne oldu şimdi oğlum? Ya lütfen çok gıcıksın ya. Evet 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 adamsın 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 adamsın. Ya o dart goblinle vur abicim lütfen vur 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 vur. Aferin ya aferin. Aferin kızım. Abi bu prenses kartına kart seçilmedi neyse. <laughs> Ben saçmalıyorum. <gasps> Uy.
Kötü oldu. Kötü oldu. Karşınızdayım. Abi çarpma çarpma. Adam çok iyi oynuyor ya. Uuu, fake'e gel. Fake çekti adam. Az, ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Şekil şukul yapma oğlum. Adamı hasta etme. Aldık. Alamadık, alamadık. Buraya. Ya of, adama beleşe maç verdik arkadaşlar. Böyle böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Adama al ya, maçı sana sattık dedik. Resmen bunu dedik. Çok kötü oldu. Neyse. Moral, moral, moral. Tamam. Ah. Arkadaşlar e, oyunu oynarken konuşamıyorum da pardon.
What? Mesaj geldi. Kimden? Senden. Neyse, hiç güzel espri değil. Arkadaşlar Minecraft size vereceğim, link atacağım. Onu da söyleyeyim yani. Minecraft'ta oynayabileceksiniz benim gibi. Link atacağım. Ahmak, senin dikkatini çektim. Adam vallahi mal. Arkadaşım ama mal gibi davranıyorsun yani. Başka bir şey denilmez yani buna. Arkadaşım yani mal gibi davranıyorsun yani. Hadi iki iki iki. Bam. Şu an adam saldırsa vallahi ne yapar bilmiyorum. Arkadaşlar vallahi öleceğiz. Adam saldırma. Saldırma lan. Oğlum saldırma sakın. Heh, tamam. Böyle tam sıkıntı yok. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve başla. Evet, iskelet. İskelet kurtar canım. Hadi beni kurtar oğlum. Oğlum kurtarmazsan adam değilsin oğlum. Sen adam değilsin oğlum kurtarmazsan oğlum. Oğlum adam değilsin kurtarmazsan oğlum. Bak sana bütün millet inanıyor. Halk sana inanıyor. Yapabilirsin. Sakın geride bırakma. Hayallerin. Hayallerin peşinden git. Hayallerin peşinden git. Yapabilir. Yapabilirsin dostum. Sana inanıyoruz. Aa! Oradan balon gitsin. Zaten ne yapabilir ki? Ya adamlara beleşe maç veriyoruz ya. Tövbe. Neyse. Arkadaşlar of, çok kötü oldu. Ben bir ağır bir turnuvaya gidelim. Belki turnuvaya giremem. Turnuvanın bir bölümünü vereceğim. T. T ile vardı değil mi? Hadi şifre.
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar dün e, oyun gemisinin turnuvasına girdim desem olmaz. Giremedim. Girecektim. Oyun gemisini takip ediyorum arkadaşlar. Takip edenler de yorumlara yazsın. Onu da takip edenlere de iyi. Ne yapalım <laughs> takip edeni. Aa lütfen. Ya bari lütfen bir şey çıksın. Şifre koruması. Oo, öyle boya çıktı lan. Ay, şifre şifre hep şifre. Hayat şifreyle mi ibaret? Oy yazalım. Turnuvaya giremeyeceğiz. Kendimiz mi yapacağız? Arkadaşlar şundan bir tane turnuva oluyormuş. Sonra da açık oluyormuş. Şifresiz. Uf, feci olur ya. Öyle vallahi çok feci olur. Hayatımın dramı. Evet. Hadi M harfi. Bize yol göster. Elim hep oraya kayıyor ya. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? İsyan. <laughs> İsyan müziği koyuyormuşum. Koyamam belki. İsyan. <laughs> Ne bu da sanatına gidiyor kafam hep duman. Hmm, B, B hadi. Bari bir turnuvaya gireyim ya arkadaşlar önünde. Yani oyun ayıptır, oyun ayıp. Ayıp yani, ayıp. Neyse arkadaşlar turnuvaya giremedik ama niye çıktım? Giremedik. Bir şey olmaz. Klasik mücadeleye girmemi istiyorsanız like butonunu kırın abicim. Kır kır kır. Eğer bu videoya like gelirse, hatta bayağı bir like gelirse şunu giriyoruz arkadaşlar. Belki alamayız, belki de alırız. Allah ne verdiyse. Arkadaşlar neyse. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videoda görüşmek üzere. Evet, e, görüşmek üzere. Hoşçakalın.